Sırattan incedir sevda köprüsü. Beraber geçelim tut ellerimden. Niyet ak güvercin, vuslat gökyüzü. Beraber uçalım, tut ellerimden. Gönüldeki birlik kalkandır dışa. Aldırma ayaza yele yağışa. Giden ilkbahara, gelecek kışa. Beraber göçelim, tut ellerimden. Birleşmek üzeredir şafakla gurup. Korku beklenilmez kapıda durup. İster zehir olsun, isterse şurup. Beraber içelim, tut ellerimden.